Jugulür abi.
Efendim kardeşim.
Sağlık çantasını basmak yerine içine girsek daha mı sağlıklı oluruz Jugulür abi?
Oy oy. Ha bir de sağlık çalışanı ol kardeşim. Ha?
O zaman Jugulür abi pompalıya tava sapı taksak tuvalet pompası mı olur?
Ya öf. Emre gene ne saçmalıyorsun, ben gidiyorum ya öf.
Jugulür abi.
Efendim kardeşim.
Götümüze susturucu taksak daha mı sessiz sıçarız Jugulür abi?
Ne? Götüne susturucu takayım sıç o zaman amına.
O zaman Jugulür abi elektrik direğine bomba atarsam elektrik kaçağı mı oluşur?
Ya Emre uzun zamandır sormuyordun, gene nereden geldi bunlar aklına koyayım ya?
Jugulür abi.
Efendim?
Molotofa alev gizleyen takarsak alevsiz mi yanar Jugulür abi?
He? Emre unutulmuş bir inci tanesisin lan. Senin aklına hayranım ha. Vallahi bak nereden buluyorsun bunları ya?
Jugulür abi.
Efendim kardeşim.
Thompson'ı kesersek yarımsın mı olur Jugulür abi?
Hayda. Bu nereden çıktı şimdi kardeşim? Beni bir sal da.
O zaman Jugulür abi kalbimize uzatılmış şarjör taksak daha mı çok yaşarız?
Vallahi kardeşim orasını Allah bilir.